Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen güzellik sırlarını paylaştı. Beslenmesine dikkat ettiğini söyleyen oyuncu günlük bakım rutinlerinde ise şu şekilde anlatıyor. Özellikle bir sırrım yok, güzellik ve sağlıklı yaşamaya dikkat ediyorum. Bunu böyle takıntılı bir vaziyette yapıyorum ama beslendiğim şeylerden uzun vadede bana yarayacak olmalarına özen gösteriyorum. Mesela çok fazla et tüketmiyorum. Daha çok sebze ağırlıklı besleniyorum. Su içmeye dikkat ediyorum. Yoğun tempondan dolayı hareketsiz kaldığım dönemler oluyor. Hemen bir fırsat bulduğumda onu dengelemeye, mutlaka spor yapmaya çalışıyorum. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
You're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.